Burası da Kaş'ın limanı sanırsam. Geride de kış kampingleri falan vardı. Restoran falan yapmışlar. Güzel yapmışlar aslında. Bayağı lüks yatları var ama büyük gemiler çok yok ama lüks yatlar var sadece. Yani kayık falan göremiyorum ben şu an. Hep lüks yat. Şunu A101'den almış sanırsam. İleride de var. Birçok lüks yat. Burada hiç şey yok. Kayık falan yok. Hepsi yat yani bunların. Hadi devam edelim. Geride de kış kampingi gördüm bir tane. Kendi açacağım yer için fikir edinmiş oldum hem. Restoran falan da yapmış. Çiçekli mi çiçeklendirmiş ön tarafını. Güzel yapmış yani. Güzel, hoşuma gitti. Fikir edinmiş oldum.